Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi güzel bir sıralı model yapacağız arkadaşlar. Tasarım bir sıralı model olacak. İki sıradan oluşacak sıralı model isteyen arkadaşlar için de alternatif bir model olacak. Pembe rengi üstte kullanacağım. Alt zemini yeşil yapacağım. Hep birlikte modelimizi görelim. Modelimiz bu. Gördüğünüz gibi sıralı iki sıradan oluşan tığ battı üzerine bir model. Bunun ortalarına fıstık da yapabilirsiniz, pıtırcık da. Yani bunu yapamayan arkadaşlar normal pıtırcık da yapabilir. Şimdi ilk sıramızda başlayalım. Tığ battısını iki zincir çekerek yapıyorum ben. İlk başlarken diye anlatıma başlayacağım şimdi arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk başlarken ipimi tığ battısına sabitledim. İlk başlarken ipimizi sabitledik tığ battısına. 1, 2, 3 ve 4 aldım başına. Bir tığ battı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 geriye çekerek gittim. Yani bir yuva oluşturmuş olduk. 4 zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Bu birinci trabzan. Başına iki kez alıp oluşturduğum yuvaya girdim. 2 çektim. 2 çektim, 2 çektim. İkinci trabzan. Başına iki kez alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 3. Başına iki kez alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 4. Başına iki kez alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 5. Başına iki kez alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 6. 3 adet zincir çekiyorum. Başına iki kez alıp yine 6 tane trabzan yapıyorum. 2, 2, 2 çektim. Bu 1, 2, 3. Başına 2 kez alıyorum tığımın. Yuvaya giriyorum, oluşturduğum 2, 2, 2 çekiyorum, 4. 5 olunca 4 zincir çekiyorum. Yuvaya başını almadan kapatıp dibine inmiş olduk. Dibindeki tığ battıya sık iğnemle girdim. 2 zincir çektim, yanda kapattım. Bu 1. 2 zincir çektim, yanda kapattım. Bu 2. 2 adet zincir çekip yanda kapattım. Bu da 3. 3 tane tığ battı boşluğu verdim. Başına 4 kez aldım. 3 tığ battı boşluğu verince. Bakın 4 kez ip sardım başına. Bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip geriye gittim. 4 zincir çektim. Başına 2 aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 2 oldu trabzan. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 3 oldu. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 4. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 5, 6. 3 zincir çektim. Başına 2 aldım. Girdim. Yine 2, 2, 2 çektim. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Başına 2 alıp giriyorum. 2, 2, 2 çekiyorum. 5, 4 zincir çektim. Altıncıyı yuva içerisine başına almadan kapatıp aşağı inmiş olduk. Hemen dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Bakın bu battığımız tığ battıya. 2 adet zincir çektim. Yanda kapattım. Bu birinci. 2 adet zincir çek, yandaki tığ batta kapat. İkinci. 2 adet zincir çek, yandakinde kapat. Üçüncü. Başına 4 kez alıyorum yine. Bir tığ battı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 4 zincir, başına 2 alıp giriyorum. 2, 2, 2 çektim. 6 tane olunca araya 3 zincir, 5 trabzan, 4 zincirle dibinde kapatıyoruz. Yani alt kısmımız bu şekilde gidecek arkadaşlar. Aralarda 3'er tane tığ battı boşluğu var.
Şimdi pembe renk, yazmam rengi pembe olduğu için pembe renkle üst kısmını anlatacağım. Ben bu şekilde bir güzel olduğunu düşündüm. Sizler isterseniz buraya pıtırcık da yapabilirsiniz. İsterseniz birer tane fıstık da kapatabilirsiniz. Şimdi buradan bakın trabzan üzerindeki son sık iğnemi yapınca ara geçişi yine göstereceğim ama burayı hiç görmezden gelin arkadaşlar. İlk başlarken bakın buradan ilk trabzan tepesine ipimi sabitledim. Yandaki trabzanıma sık iğnesi, yandaki trabzanıma sık iğnesi, yandaki trabzanıma sık iğnesi, yandaki trabzanıma sık iğnesi yaptım. Yuvanın içerisine bir sık iğnesiyle girip 4 zincir çektim. Başına 2 aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu iki trabzan arasını yuva ediniyorum. Bakın başına bir alıp yuva edindim, ilmek aldım. Tığımda tutuyorum. O iki zincirin boyutunca. Başına bir aldım, yuvaya girdim, ilmek aldım 2. Başına al, yuvaya gir, ilmek al 3. Başına al, yuvaya gir, ilmek al, tırnağında tut 4. 5 6 7 8 9 10. Başına bir aldım. Bir de bu yeşil yuvadan aldım. 10 tane ilmeğimi aldıktan sonra ipin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden çektim. İlmeğimi yukarı çıkardım arkadaşlar ipimi. Şu an ipim yukarıda. İpin ucunu alıp burada kapatıyorum. Tığımda bir sıkıntı var. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradan kenardan batıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir yuvaya girip sabitledim. Hemen yandaki trabzan tepesine sık iğne, yandakine sık iğne, diğer trabzana sık iğne, diğer trabzana sık iğne, son trabzanıma da sık iğnemi yaptım. Şimdi ben burada küçük örümcekle geçiyorum ama bakın 3 tane zincirle de geçebilirsiniz buraya. Ben küçük örümcek yaptım. Buraya ilk trabzanın üzerine sabitledim. Yandaki trabzana battım. Sık iğnesi, yandakine battım. Sık iğnesi, yandakine battım. Sık iğnesi, yandakine battım. Sık iğnesi, yuvanın içerisine bir sık iğnesiyle girdim. Yani bu şekilde yaparsanız yine buradaki işlemin aynısını yapacaksınız ama bunu yapamazsanız eğer arkadaşlar buraya normal bir tane fıstık da kapatabilirsiniz veya 6 zincir çektim, kapattım. 6 değil, biraz daha büyük yapalım. 8 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim, kapattım. 8 zincir çektim, kapattım. 8 zincir çektim. Gördüğünüz gibi 5 kez 8 zincir kapattım. Bunu yapamayan arkadaşlar için de bu alternatif olabilir. Ve ne yapıyoruz? Buradan trabzan tepelerine sık iğne yapıp uçtaki son trabzana kadar sık iğne ile gidiyorum. Burada diğer, mesela buradayız ya, bu tarafa geçişte ben küçük örümcekle geçtim. Örümceği orantılı yapamazsanız 3 zincirle buradan buraya geçip işleme aynı devam edip gidiyorsunuz. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.